Merhaba, yirmi Kasım Akrep Burcu Yeniayının burçlara etkilerini sizin için yorumlayacağım. Yorumlarıma bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumları yükselen burcunuza göre yapılmaktadır. Zira biz haritalarınızı yükselen burcunuza göre çıkartıyoruz. Ee, bu nedenle de yorumlarımı lütfen yükselen burcunuza göre takip edin. Ee, yükselen burcunuzu bilmiyorsanız elbette ki öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Koç ve yükselen Koç burçlarıyla başlayalım. Sevgili koçlar, yeni ay sizin sekizinci evinizde meydana geliyor. Bu bir güçlenme ve etkilendirme zamanıdır. Yakınlık konularına odaklanmanın yanı sıra kendi kendinize hakim olma becerilerinizi de geliştirmek için iyi bir zaman. Bu dönem boyunca kendi içsel motivasyonlarınızın yanı sıra başkaları hakkında <clears throat> artan farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Samimiyetin arttığı ve derin paylaşımların yapıldığı bir dönem. Aynı zamanda bir finansal plan, tasarruf planı, kredi almak veya konsolide etmek ve muhasebede çalışmak için de uygun bir zaman olacaktır. sekizinci evinizdeki yeni ay yakınlık ve paylaşılan kaynaklar konusunda dönüştürücü hedefler ortaya çıkarır. Duygusal güçlenme veya finansal yenilenme için niyetler belirleyin. İlişkiler hassas hedefler aracılığıyla partnerlerinizle olan güveni derinleştirin. Bekarlar yoğun ve dönüştürücü partnerleri çekebilirler. Kişisel gelişim anlamında cesaretle iyileştirici uygulamalar başlatın. Odaklanarak içsel gücünüzü kucaklayın. Duygusal hedefleriniz hakkında günlük tutun veya paylaşılan finansal durumunuzu yeniden değerlendirerek yeni ayın enerjisini kanalize edin. Ee, Boğa ve yükselen boğa burçları, sevgili boğalar, yeni ay sizin yedinci evinizde meydana geliyor. Müzakereler ve diplomasi yeni ilişkilere başlamak veya mevcut ilişkileri yeniden tanıma, tanımlamak için uygun bir zaman. Paylaşım ve ortaklık konuları öne çıkıyor. Dayanacak veya güvenilecek önemli birine duyduğunuz ihtiyaç konusunda artan bir farkındalık geliştiriyorsunuz. Karşılıklı olarak destekleyici ilişkiler üzerinde çalışmak veya varsa sorunları çözmek için iyi bir dönemdesiniz. Kendinizi ortaklardan destek e, alamadığınız hissine karşı hassas buluyorsanız eğer, kendinize ne kadar arkadaş canlısı olduğunuzu sormanın ve yaşamın bu alanında kendinizi geliştirmeye baş çalışmanın zamanı olduğunu unutmayın.
Ayrıca temas kurmak ve bir şeyi halka açık hale getirmek için de iyi bir zaman olacaktır. Yedinci evinizde yeni ay duygusal derinlik içeren ortaklık hedeflerini başlatır. Dönüştürücü, dengeli ilişkiler içinde niyetler belirleyin. E, ilişkiler anlamında sezgisel dür-, e, dürüstlükle romantik veya e, iş ortaklıkları kurun. E, bekarlar kırılganlığa değer veren partnerleri çekebilirler. Kişisel gelişim açısından karşılıklı duygusal gelişimi kucaklayın. Dönüştürücü niyetle bir ilişki planı e, başlatın. E, yeni ayın enerjisini kullanmak için ortaklık niyetleri belirleyin veya derin e, tartışmalar yapın. İkizler ve yükselen ikizler burçları, sevgili ikizler, yeni ay sizin altıncı evinizde meydana geliyor. altıncı evdeki yeni ay yeni de diyetlerin, rejimlerin, sağlıklı rutinlerin ve tatmin edici çalışma programlarının başarıyla başlatılabileceği bir zamanın habercisidir. İşle ilgilenmenizin ayrıntıları ele almanızın ve yeniden organize ederek veya yalnızca işinize odaklanmanıza yardımcı olacak görevlerde coşkuyla çalışarak verimliliğinizi artırmanızın zamanı geldi. Eleştirel düşünme e, şu anda zirvede olduğundan her türlü analiz için de iyi bir zaman olacaktır. Bu dönem işleri düzene sokmak ve aynı zamanda faydalı olma arzunuz ön plana çıkıyor. Kronik hastalıklarınız varsa bu dönemde nüksedebilir. E, doktor kontrollerinizi yaptırmayı ihmal etmeyin. E, altıncı evinizdeki yeni ay sezgisel derinlik ile yeni iş ve sağlık hedefleri eklemeye başlar. Dönüştürücü günlük rutinler için niyetler belirleyin. İlişkiler anlamında dürüst işbirliği ile iş arkadaşlarınızla bağlarınızı güçlendirin. Bekarlar sağlık veya iş ortamlarında partnerleriyle tanışabilirler. Kişisel gelişim anlamında duygusal odaklanma ile sağlık e, uygulamalarına başlayın. İçsel gücünüzü onurlandıran bir rutin başlatın. Dönüştürücü bir sağlık planı oluşturun veya yeni ayın enerjisiyle uyumlu olacak şekilde çalışma alanınızı düzenleyin. E, yengeç ve yükselen yengeç burçları, sevgili yengeçler, yeni ay sizin beşinci evinizde meydana geliyor. Yaratıcı kendini ifade etme beşinci evin alanına girer ve burada meydana gelen bir yeni ay, e, yaratıcı, e, yeni ay yaratıcılığınızı ateşler. Her türlü kutlama, eğlenceli ve sadece eğlence amaçlı çabalar gibi romantik eğilimlerde vurgulanır. Bu yeni ayda yeni yaratıcılığınızın çevresindeki e, dünyayı etkileme yollarından zevk alarak özellikle başkalarından onay ve geri bildirim alma ihtiyacınızın farkında olacaksınız. Bu dönem kendinizi normalden daha cesur hissedebilirsiniz.
Kendiniz hakkında iyi hissediyorsanız ve özellikle dönüştürücü, pardon, dördüncü evdeki yeni ayın getirdiği güveni yeniden inşa etmek için zamandan yararlandıysanız bu anlamlı dönemde oldukça ışık saçacaksınız. Aşk hayatınızda güzel bir gelişme olabilir. Hayatınızda biri yoksa aşık olabilir. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Hayatınızda biri varsa yeni bir safhaya adım atabilirsiniz. İstiyorsanız yeni bir çocuk sahibi olmak için uygun bir zaman. Çocuklarınız varsa onların ihtiyaçları ile ilgileneceğiniz bir dönem olacaktır. E, hayatınızı değiş, e, hayatınızda değişimler söz konusu olabilir. Yeni bir arkadaş grubuna girebilir ve bu arkadaşlarınızdan fayda görebilirsiniz. Beşinci ev aynı zamanda spekülasyonların da evidir. Belki borsada yatırım yapmak için bir şans yakalayabilirsiniz. Varsa kripto para yatırımlarınız bir süre daha beklemeniz daha doğru olacaktır. Beşinci evinizde yeni ay tutkulu bir derinlikle yaratıcı ve romantik hedeflerin tohumlarını ekiyor. Sezgisel kendini ifade etme veya aşk için niyetler belirleyin. İlişkiler anlamında ruhsal bağ ile romantizm takip edilebilir. Bekarlar yaratıcı yoğun partnerleri çekebilirler. Kişisel dönüşüm anlamında dönüştürücü yaratıcılığı kucaklayın. Duygusal güçte sanatsal veya romantik bir proje başlatın. Yaratıcı bir çaba başlatın veya tutkulu hedefleriniz hakkında bir günlük tutun. Aslan ve yükselen aslan burçları, sevgili aslanlar, yeni ay sizin dördüncü evinizde meydana geliyor. Ev ve aile bu aşamada odak noktanız olabilir. Kişisel gelişimsel düzeyde içinizden geleni dinlemenin değil, aynı zamanda bu duygulara saygı göstermenin de zamanı geldi. Kökleriniz, yakınlık ve kırılganlık konularınız hakkında yeniden yapılanma ve e, yüksek farkındalık zamanıdır. E, duygu ve ihtiyaçlarınızla temasa geçmek için bu zamanı kullanabilirsiniz. Destek sisteminize ve başkalarını destekleme şeklinize odaklanmanız da olasıdır. Gelecek için uzun vadeli planlar yapmak, ev veya ev ortamının her türlü yeniden düzenlenmesi, hatta yeniden modellenmesi ve aile ile ilgili faaliyetler için iyi bir zamandasınız. Ailevi konularda bir karar almak, taşınmak söz konusu ol- olabilir. Eviniz varsa bunu değiştirmek, eviniz yoksa yeni bir ev almaya karar e, vermek söz konusu olabilir. Sizi güvende ve emniyette hissettiren nedir?
Bu içsel güvenlik duygusunu keşfetmenin ve geliştirmenin tam zamanı. Dördüncü ev evle ilişkilendirilse de aktiviteyi harekete geçiren açısal kardinal bir evdir. Bu yeniden organize olma ve köklerinize yakınlık ve savunmasızlık konularına ilişkin fark, farkındalıkların arttığı bir zamandır. Bu duygularınız ve ihtiyaçlarınızla temas, temasa geçmek için mükemmel bir zaman. Destek sisteminize ve başkalarını destekleme biçiminize odaklanmanız da olasıdır. Gelecekle ilgili uzun vadeli planlar yapmak, evi veya ev ortamını yeniden düzenlemek ve hatta yeniden şekillendirmek ve aileyle ilgili faaliyetler için iyi bir zaman. Dördüncü evinizdeki dolunay ev ve aile duygularını e, aydınlatır. Duygusal yeniden doğuşun kucaklamak için evdeki gerilimleri serbest bırakın. İlişkiler anlamında aile bağlarındaki ihtiyaçlarınızı derinlemesine ifade edin. Evde duygusal çatışmalardan kaçının. Kişisel gelişimsel anlamda aile e, yüklerini bırakın. Dönüştürücü bir nitelikle evinizi yenilemeye başlayın. Dolunayın enerjisini, e, yeni ayın enerjisini kanalize etmek için evinizi düzenleyin veya aileyle derinlemesine tartışmalar yapın. Başak ve yükselen Başak burçları sevgili Başaklar, yeni ay sizin üçüncü evinizde meydana geliyor. Üçüncü ev iletişim becerilerinizi öğrenmenizi, yöntemlerinizi, günlük etkileşimlerinizi, temasınızı ve genel meşguliyetlerinizi yönetir. Bu yeni bir şeyler öğrenmek, sosyal ortamlarda kendini rahat hissetmek, günlük hayatın ayrıntılarıyla ilgilenmek ve başkalarıyla zihinsel bir uyum geliştirmek için uygun bir zamandır. Çevrenizden daha fazla haberdar olacağınız ve artan uyanıklığı deneyimleyeceğiniz bir zamandasınız. Sınavlara girmek, formları doldurmak, yeni bir kursa başlamak, mektup yazmak, telefon görüşmeleri yapmak ve günlük işlerinizi enerji ile halletmek için iyi bir zamandasınız. Üçüncü ev finansal astrolojide ticaret, ticari faaliyetleri de gösterdiği için varsa ticari faaliyetleriniz oldukça aktif bir dönemde olacaksınız. Ticari konularda bir takım fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yeni bir takım yatırımlar yapabilirsiniz. Bu dönemde kısa e, seyahatler yapmanız gündemde olacaktır. Yine varsa arabanızla ilgili konular gündeminize gelebilir. Arabanızı yenilemeye karar verebilirsiniz. Arabanız yoksa yeni bir araba alma kararı verebilirsiniz. Üçüncü evinizde dolunay iletişim duygularını aydınlatıp zihinsel engelleri ortadan kaldırarak yoğun bir netlik elde ede, etmenizi sağlar. E, ilişkiler anlamında kardeşlerinizle veya yerel bağla-, bağlarınızla olan ilişkilerinizde ihtiyaçlarınızı dürüstçe ifade edin. Diyaloglarda gizli çatışmalardan kaçının. Kişisel gelişim anlamında e, sınırlayıcı düşünceleri bırakın, derinlemesine bir e, entelektüel yenilenme sürecine başlayın. Sorgulayıcı bir e, e-posta yazın veya iletişim niyetlerinizi belirleyin. E, terazi ve yükselen terazi burçları, sevgili teraziler, yeni ay sizin ikinci evinizde meydana geliyor. Duyguların fiziksel dünyasına uyum ve takdir odak noktasıdır ve bu bir değer ve değerlilik duygusu hissetmek için hayatınızı nasıl düzenlediğiniz açısından yeni bir başlangıç yapma zamanıdır. Finansal anlamda bazı yeni kararlar alabilir ya da bazı konuları başlatabilirsiniz. Mali konular ön plana çıkıyor. Gerçekçi finansal hedefler belirlemek ve bütçeler ve diğer mantıklı finansal planlama projeleri gibi şeyleri formüle etmek için uygun bir dönem. Gelirinizi artırmanın yollarını keşfetmek öne çıkıyor. Beş duyu dünyasına, fiziksel çevrenize ve kendiniz için inşa ettiğiniz sağlam zeminden elde ettiğiniz güvenliğe karşı duyarlılığınızın artması bu zaman dilimi için uygundur. Finansal konular odak noktası haline gelir. Gerçekçi finansal hedefler belirlemenin yanı sıra bütçe ve diğer mantıklı finansal planlama projeleri gibi şeyleri formüle etmek bu dönemde tercih edilecektir. Gelirinizi artırmanın yollarını keşfetmek öne çıkıyor. Aynı zamanda toprakla ilgili dokunsal ve rahatlatıcı çabalarla kendinize keyif verecek anlar e, ayırmak için de harika bir zaman olacaktır. İkinci evinizdeki yeni ay finansal ve e, özgüven duygularınızı aydınlatır. Dönüşümcü bolluğu kucaklamak için değer duygusundaki güvensizliklerinizi bırakın. İlişkiler anlamında finansal ortaklıklarda e, değerlerinizi yoğun bir şekilde ortaya koyun. Kaynaklar konusunda sahiplenici çatışmalardan kaçının. Kişisel gelişim anlamında kendini eleştiren değer sistemlerini bırakın. Dürüstlükle özgüveninizi yenilemeye başlayın. Bütçenizi gözden geçirin veya duygusal bolluk için olumlu düşünceler uygulayın.
Akrep ve yükselen akrep burçları, sevgili akrepler, yeni ay sizin birinci evinizde meydana geliyor. Yeni ay birinci evde olduğunda bazılarınızın yükselen burcunun üzerinde meydana gelecektir. Kendinizi başkalarına nasıl sunduğunuzu düşünün. Kendinize olan güveninizi artıracak şekilde kişisel alışkanlıklarınızı değiştirmeye odaklanın ve en iyi adımınızı atmaya odaklanın. Çünkü fark edileceğiniz ve başkaları üzerinde kişisel bir izlenim bırakacağınız bir zamandasınız. Kendinize yeni bir görünüm vermenin veya kendinizi ifade etme ve sunma tarzı gibi bazı kişisel yollarla yeniden keşfetmenin zamanıdır. Kendinizi enerjik ve hevesli hissettiğiniz yılın kişisel olarak yoğun bir zamanı olacaktır. Bununla birlikte kendinizi sunuşunuzda özgünlüğün önemini hesaba katmayı unutmayın. Elbette kendinizi tamamen başkalarına göstermek zorunda değilsiniz. Ancak birinci evle ilişkili Koç burcu bize dürtülerimize göre hareket etmenin ve kendimize inanmanın önemini hatırlatacaktır. Bu cesur olabileceğiniz ve yeni deneyimlerin tadını çıkarabileceğiniz bir zamandır. Bu dönemde kendinizle ilgili bir karar almanız, yeni bir şeylere başlamanız e, mümkün. Sağlığınızla ilgili bir durum varsa bu da netleşecek olabilir. Dış görünüşünüzde değişiklik yapmak e, isteyebilirsiniz. Kendinize yeni bir imaj e, belirleyebilirsiniz. Birinci evinizdeki yeni ay kişisel duygularınızı ve kimliğinizi güçlendirir. Yoğun bir e, özgünlüğü kucaklamak için e, eski benlik imajlarından kurtulun. İlişkiler anlamında derinliğinizi takdir eden partnerleri çekin. Manipülatif veya ihtiyatlı bir şekilde kendinizi ifade etmekten kaçının. E, kişisel gelişim anlamında duygusal maskeleri bırakın. Dönüştürücü bir güçle kişisel bir yenilenme sürecine başlayın. Ee, özgün benliğiniz üzerine e, meditasyon yapın veya cesur bir dürüstlükle tarzınızı yenileyin. Yay ve yükselen yay burçları, sevgili yaylar, yeni ay sizin on ikinci evinizde meydana geliyor. Bu bir gözden geçirme, salıverme ve kişinin ruhsal ve buna bağlı olarak da fiziksel pillerini şarj etme dönemidir. Artık hizmet, empati ve diğerlerinin ihtiyaçlarının farkındalığını geliştirmeye odaklanıyorsunuz. Aynı zamanda kişisel ve doğal yatkınlığınıza bağlı olarak sosyal anlamda bir tür geri çekilmede söz konusu olabilir.
Bir tür ruh arayışı ve bir miktar duygusal iç huzuru bulma dürtüsü hissediyor olabilirsiniz. Bu yönden çalışmalar yapmak ruhunuzun huzur bulması için size yardımcı olacaktır. altıncı ev on ikinci ev hattı sağlıkla ilgili hattır. altıncı ev fiziksel, on ikinci ev ruhsal sağlık evidir. Hem fiziksel hem ruhsal sağlığınızda sorunlar varsa bunların çaresini bulmak için araştırma yapmaya başlayabilirsiniz. Unutmayın, pek çok hastalığın kaynağı stres, yani ruhsal sağlığınıza e, dikkat etmezseniz fiziksel sağlığınız da e, bundan etkilenecektir. on ikinci evinizde dol-, e, yeni ay bilinçaltı kalıplarından duygusal olarak kurtulmanızı sağlar. İçsel gücünüz için gizli, e, güvensizliklerinizi serbest bırakın. İlişkiler anlamında duygusal derinlik sunan ruhani bağlantılar arayın. Kaçışçı dinamiklerden kaçının. Kişisel gelişim anlamında bastırılmış duyguları bırakın. Yoğun bir meditasyonla yenilenmeye başlayın. Ee, bilinçaltı duygularınızı işlemek için meditasyon yapın veya rüya günlüğü tutun. Oğlak ve yükselen Oğlak burçları, sevgili Oğlaklar, yeni ay sizin on birinci evinizde meydana geliyor. on birinci ev ağ oluşturma, iletişim kurma, grup faaliyetleri ve içten kazanılan gelir ile ilişkili bir alandır. Buradaki yeni ay ile odak hem sosyal hem de profesyonel anlamda temas kurmaya ve başkalarına ulaşmaya odaklanıyor. İç huzursuzluğunuzu başkalarıyla verimli bir temasa dönüştürme zamanı. Ben merkezci odaklanma yerine gruplar içinde bulunmalı ve paylaşımcı olmalısınız. Yaşamdaki konumunuzla ilgili bir farkındalık edinebilirsiniz. Yeni ayın bu konumu sosyal güvenlik ihtiyacınızı da ortaya çıkaracaktır. Ağ oluşturma, başkalarıyla bağlantı kurma, bir grup projesine ya da aktivitesine katılma veya bağları güçlendirme bu ayki hedefleriniz olacaktır. on birinci evinizdeki dolunay sosyal duyguları ve özlemleri aydınlatır. Grup güvensizliklerini bırakın ve kolektif gücü kucaklayın. İlişkiler anlamında derin dostluklarla ihtiyaçlarınızı ortaya çıkarın. Sahiplenici sosyal dinamiklerden kaçının. Kişisel gelişim olarak e, eski sosyal rolleri bırakın. Dürüstlükle bir grup e, yenilenmesine başlayın. Bir grupla yeniden bağlantı kurun veya dönüştürücü sosyal niyetler belirleyin.
Kova ve yükselen kova burçları. Sevgili kovalar, yeni ay sizin onuncu evinizde meydana geliyor. Toplumdaki konumunuza karşı artan hassasiyet ve yapıcı ilerleme hedefleriniz bu ay vurgulanacaktır. Yeni iş plan, yeni iş planları ve hedefler geliştirmek için iyi bir zaman. Kariyer hedeflerinizle ilgili olarak yenilenme ve canlanma olması mümkün. Topluma ve profesyonel olarak yansıttığınız kişiliğinizin unsurlarına odaklanmanın zamanı geldi. Kendine hakim olma ve öz disiplin hedeflerinizi bu zamanda yapmalısınız. Bu dönem kariyer veya kamusal sorumluluklarınızla meşgul olacağınız bir dönem olacaktır. Yeni ayda toplumsal statünüz, belki de kariyeriniz için yeni kararlar alacağı, alacağınız ya da beklediğiniz haberlerin geleceğinin haberini veriyor. onuncu evinizde Dolunay kariyer duygularınızı ve e, kamuoyundaki imajınızı güçlendirir. Mesleki güvensizliklerinizi bırakın ve dönüştürücü otoriteyi kucaklayın. İlişkiler anlamında mesleki bağlarında değer, e, değerlerinizi yoğun bir şekilde ortaya koyun. İş yerinde güç çalış, çatışmalarından kaçının. Kişisel gelişim anlamında başarısızlık korkusunu bırakın, derinlemesine bir kariyer yenilemesine başlayın. Mesleki hedeflerinizi güçlen, e, güncelleyin veya dönüştürücü bir özgüvenle e, ağınızı genişletmenin yollarını arayın. Balık ve yükselen balık burçları. Sevgili balıklar, yeni ay sizin dokuzuncu evinizde meydana geliyor. dokuzuncu ev büyüme, keşfetme ve hayatımızdaki düzenli deneyimlerin ötesine e, geçmek için ruhumuzu yönetir. <coughs> Buradaki yeni ay düzenli rutinlerde biraz huzursuzluk ve memnuniyetsizlik getirebilir. Zihninizi genişleten, macera için ruhunuzu besleyen ve hayal gücünüzü genişleten yeni projeler veya etkinlikler başlatmak için çaba gösterin. Hayatınıza yeni bir bakış açısı katmak, e, okuduğunuz veya e, öğrendiğiniz felsefi ya da manevi bir şey veya sizi hayatınızdaki sıradan rutinlerden uzaklaştıran bir macera ile yenilenmiş hissedebilirsiniz. dokuzuncu ev eğitimleri ve bize gösterdiği eğitimleri de bize gösterdiği için e, bu dönem yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Mahkemelik ya da davalık bir konunuz varsa bu konuda bir gelişme söz konusu olacaktır. dokuzuncu evinizdeki dolunay inanç ve öğrenme duygularını aydınlatır. Sınırlayıcı bakış açılarını bırakıp e, bırakın ve gelişme gücünü kucaklayın. İlişkiler anlamında mentorlarınız veya küresel ortaklarınızla ihtiyaçlarınızı derinlemesine ifade edin. İdeolojik çatışmalardan kaçının. Kişisel gelişim anlamında katı inançları bırakın. Dürüst, dürüstlükle entelektüel bir yenilenme sürecine başlayın. Dolun, Yeni ayın enerjisini kanalize etmek için dönüştürücü bir kursa kaydolun veya amaçlı bir e, seyahat planlayın. E, güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Sevgiler.